Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer oynuyoruz. Şuradan bir abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız aileniz güzel meslek, pardon siz güzel mesleklere gidin. Amin. Hadi be bağlansın. Lan girmiyor arkadaşlar, girmiyor. Gir gir hızlıca gir gir gir. Hı, girdi sonunda. 15.000 ya ben bu arabayı satmak istiyorum. Bunu da 10.000'e mi 5.000'e mi ne aldık? 15.000 20.000'e satayım o zaman. Pazara geleyim yazayım. Dur. 15.000'e satayım. Ben şöyle bir bak biliyorum arkadaşlar. <laughs> Geliyor vallahi geliyor. Adam yanlama drift modunu açmış. Tamamdır arkadaş. Al abicim. Al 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 al. Arkadaşlar satıldı. Ben direkt geçeyim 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 geçeyim. Satıldı. Yes be. Yes be. Satıldı be. Arkadaşlar direkt şu arabayı da 10.000'e satayım. 10.000'e satayım hızlıca. Gelmesi lazım. 10.000'e satıldı. 10.000 10.000 10.000 10.000.
Hadi be, hadi be, hadi be. Şöyle gir çık yapalım buradan. Hadi, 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 hadi. Sabahtan beri ağaç oldum, ağaç. Sonunda be, sonunda be. 10.000'e satayım o zaman. Arkadaşlar 10.000'e satacağım. Yakında hoparlör alacağım arkadaşlar. Benim yazdığım yazarlar yok. Farklı bir şey değil mi? Antik antik işlere girdim. Normalde bu arabanın fiyatı 17.000 mi ne? Öbürünün 65.000'di de ben bilerek ucuz satıyorum. Adamlar beni geri zannetsin de. Ama bir şey olmaz ya, bizim paramız çok. Ben buradan bir kamera kontrol yapayım. Pazara gelin yazayım. Hadi verisi gelsin. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Geliyorlar. Geliyor, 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 geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor. Son iki. Adam gelmiyormuş lan. Gitti vallahi, bak görüyor musun? Gidiyor. Nereye gidiyorsun amca? Oyunu baka sokma tercihim bak.
W W Kaç kilometre yol yapmışım? 1.4 km. Bunlar ben bir bine mi ne aldım? Pardon, öbürünü 10.000'e aldım. Bunu 5.000'e mi 10.000'e mi ne aldım? Ben bir su içeyim ya. Pazara giden var mı? Pazara gelen yok. Kaç kişiyiz lan? 2 kişi çık. Boşuna 4 dakika burada bekledim ya. 10 dakikalık bir video olacak bu arkadaş. Çok hızlı bir araba alayım. Orada araba satan var mı? 70 bin liram var da. Bakayım yeni arabalar. Yok, ben bunu almıştım. Pakalı pakalı. Ucuz arabalar alayım ki. Bak benim bununla modifiyem vardı. Cipi cipi çapa çapa ruil. Wala mama go do do bu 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 bu. Cipi cipi çapa çapa ruil wala mama go do. 9 dakika olacak ya. Bakayım. Brr. Welcome to your life. There's no coming back. Help me, neighbor, monster, neighbor, and the better, and you never rest ever. And the party, want to survive. As a boom at the go I do.
Arkadaşlar ben burada bitireyim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde bu arabayı satacağız. Sonra bir tane araba alacağız. Hadi bay bay.